Cezaevlerinde koronavirüs paniği. Adalet Bakanı Abdülhamit Gül'den son dakika açıklaması. Adalet Bakanı Gül, koronavirüs dolayısıyla cezaevlerinin boşaltılması tartışmaları ile ilgili açıklamada bulundu. Gül, cezaevlerinde rastlanan pozitif koronavirüs vakası olmadığını vurguladı. Adalet Bakanı Abdülhamit Gül, cezaevlerindeki koronavirüs önlemlerine ilişkin açıklama yaptı. Gül'ün açıklamalarından satır başları şöyle. Hükümlü ve tutuklular devlete emanet. Onların sağlığı için her türlü titizlik gösteriliyor. Bütün tedbirler alınmakta. Maskedir, eldivendir tüm tedarikler de yapıldı. Mahkumlara dışarıdan risk olmaması için bütün tedbirler alındı. Cezaevlerimizde pozitif rastlanan hiçbir vaka yoktur. Mahkumlarla ilgili bir önemli gelişme de Cumhurbaşkanlığından bekleniyor. Hükümet yaklaşık üç yüz bin mahkumun bulunduğu cezaevlerinde koronavirüs salgını riskine karşı uzun süredir üzerinde çalışılan infaz düzenlemesini süratle çıkarmaya hazırlanıyor. Cumhurbaşkanı Tayyip Erdoğan, bu işi bir an önce çözün talimatı verdi. Çankaya Köşkü'nde önceki gün yapılan koronavirüs zirvesinden hemen sonra Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın talimatıyla akşam saat on dokuzda acil bir infaz düzenlemesi toplantısı yapıldı. Edinilen bilgiye göre toplantıda Erdoğan, on sekiz yıldır bir infaz düzenlemesi kararının alınamadığını anlatarak bir infaz düzenlemesi yapıyoruz, süreç bizi buraya getirdi dedi. Koronavirüs dolayısıyla cezaevlerinin boşaltılması tartışmalarının da gündeme geldiği toplantıda Erdoğan, sürecin getirdiği zorunluluklara işaret etti. Erdoğan, bu bedeli bir kişinin affıyla da bin kişinin affıyla da ödeyemeyiz. O yüzden geniş tutulmalı. Bu işi bir an önce çözün talimatını verdi.